Evet arkadaşlar, düvelerimiz için aldığımız Vitminex yalama değil, direkt Vitminex Mega Besi Premix'i. Şöyle göstereyim. Düvelerimiz için almıştık. Düvelerimizin yaşlarının bayağı olgun olmasına rağmen boyları beni tatmin etmiyordu yani. Tohumlanacak boya erişememişlerdi. Erişeceklerini de düşünmüyordum bu gidişle. Onlar için aldık. Üretici ve aynı zamanda satıcı olan Mehmet abi farkı göreceksin. Yani memnun olmazsan ürün bizim, ücretini iade ederiz. Hayvanlarının değiştirilmiş olduğunu zannedeceksin. Yani o kadar şey konuşuyordu. Bakalım hep beraber gözlemleyeceğiz. Tüylerinde parlaklık, canlılık, boyda artış, kilo kazanımında artış vesaire vesaire gibi vaatleri var. Ve böyle tam böyle insan ikna edici bir şekilde konuşuyor yani. Deneyenler varmış galiba. Hayvanlarımız bunlar. Gördüğünüz gibi tüyleri, boyları işte. Tahmin edebiliyorsunuzdur. Kantarımız olmadığı için canlı tartım yapıp işte bir ay sonra 20 gün sonra tekrardan bir canlı tartım yapamayacağız. Öyle bir şeyimiz olsaydı çok güzel olacaktı da ileride o da olur inşallah. Ben aldım, bakalım beğenirsem ya da memnun kalırsam memnun kaldığımı, kalmazsam işte şundan dolayı memnun kalmadığımı söyleyeceğim. O kova 25 kilo 485 Türk lirası. Türk lirasına ben aldım en azından. 485 Türk lirasına ben aldım. Herhalde şu anki fiyatı da odur. Bakalım memnun kalırsak devam edeceğiz. İneklerime falan da alacağım. Mega süt premixi falan varmış. Onları alacağım. Düvemiz de gözleri yaşlı. Arkadaşlar şu da hayvanların kendini kaşıması için bağladığımız lastikler. Yani hayvanlar da kaşıyor yani, kendini buna sürüyorlar. Bakın şurada tüyler falan kalmış hatta. Gördünüz mü? Şu noktada tüylerini falan görmüşsünüzdür. Yani kendini sürüyorlar. Yani otomatik aşağıya 2700, 3000 hatta 3500 lira falan gibi bir fiyat söylüyorlar. Hayvancılığın durumu zaten ortada, hepimiz biliyoruz. Yani şu anlık en azından benim ona verecek param yoktu. Ona 3000 lira vereceğime hayvanlarıma yem katkısı alırım. Hiç değilse boylanırlar dedik. Bakalım görecek miyiz öyle bir şey, onu da sizle paylaşacağım. Yem olarak arkadaşlar onun hakkında da bilgi vereyim. Burası sağlam hayvanlarımız 2 tane. Bizim öyle pek bir hayvan yok yani.
Çoğaltırız inşallah diyelim. Ne diyelim işte, düveleri falan tohumlayarak çoğaltırız inşallah. Arkadaşlar yem olarak mısır sılaşı, saman kullanıyoruz. Yoncamız bitti. Sağmallara hayvan başı günlük 18-20 kilogram kadar mısır sılaşı veriyoruz ve yediği kadar saman. 6 kilo süt yemi, 21 protein. Bunun yanında 2 kilo kadar da arpa veriyoruz. Burası kuru dönem. Bunlar da mısır sılaşı, saman. Kuru dönem yemi kullanmıyorum. Şunlara buzağı yemi veriyoruz diye. Buzağı büyütme. Bunlara da buzağı büyütme ve arpa kombinasyonu veriyoruz. Az miktarda. Yani eser miktarda diyelim. Arkadaşlar bu ürünü de aldım. Dün akşam ve bugün sabah döktüm önlerine. Vallahi normalde yemini bitirmiyorlardı açıkçası. Hayvanlar bitirmeye başladı. Ama bununla mı alakalıdır, başka bir şeyle mi alakalıdır bilmiyorum ama bitirmiyorlardı yani. Bunu söyleyeyim ben size. Bu gerçek bir şey. Bu hayvanlara da arkadaşlar günlük 2 kilo kadar buzağı büyütme yeme ve 1 kilo kadar da arpa veriyoruz. Günlük 3 kilo. Yaklaşık hayvan başı 7 kilo mısır sılaşı, yiyebildiği kadar saman ve yem katkı maddemiz 2 öğündür veriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Videolarımızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bizim için paylaşıyorum ben şahsen. Hepimizin durumu ortada. Gidip de 485 TL'ye bir kovaya verdim. Faydası olursa siz de verin diyeceğim. Faydası olmazsa arkadaşlar ben verdim. Memnun kalmadım. Bilemem, belki siz memnun kalırsınız, belki kalmazsınız diyeceğim. Ben Royal ilacın da kovasını kullandım. Yalama kovasını. Şöyle bir şey söylüyorlar. Yok işte hayvan 150 gramdan fazla yalayamaz da şöyle de böyle de. Bir kova hesaplıyorsun, diyorsun ki ya işte 200 gün gidiyor. Bir kova 25 kilo. Yanlış hatırlamıyorsam 200 gün gidiyor, gider diye düşünüyorsun. Kova geliyor, hayvan onu bir haftada yarı ediyor. İki hayvan bir haftada yarı ediyor mal yani. İki hayvan iki haftada bitiriyor. Ben ikisi iki hayvan ortasına koyuyordum. Bağlı sistemde o zamanlar. Düşünüyorsun diyorsun. Yani tamam o ekonomik görünüyor ama o da ekonomik değil. Onun kovasını 160'a falan alıyordum. Ama bu günlük sen döküyorsun 80 gram. En azından sen tamponluyorsun onu. Ürün hesapladığın gün kadar gidiyor. Bakacağız, göreceğiz. Eşref Şeker'in de yalama kovasını kullandım. Yani ondan da kısa süreli kullandım. Belki de randıman alamamam ya da gözlemlediğim, istediğim şeyi alamamam ondandır da performans alamamam. Kısa süreli kullandım yani. Royal'i gerçekten uzun süreli kullandım. Royal kötü de diyemem yani. Hayvanlar gerçekten kızgınlığa getiriyordu. Sütte gözle görülür artış yapıyordu. Ama çabuk bitiriyordu hayvanlar yani. O artış ve tüketimi kıyaslayınca ekonomik değildi benim açımdan. Benim için ekonomik değildi en azından.
Sizi bilemem. Bunu da sizinle paylaşacağım. İnşallah Mehmet abinin dediği gibi olacağına inanıyorum. Çünkü çok emin konuşuyordu. İşte böyle böyle olacak. Zaten adam diyor ücret iadeli beğenmezseniz. Eminim yani, ben inandım yani kalben. Gördüğünüz gibi hayvanlarımızı yemledik. Videonun devamını akşama bıraktım. Size uygularken gösterebilmek için. Şunu açayım. Ağzını sıkı kapatmışım. Malum 500 lira. Hemen hemen. Başına bir şey gelmemeli. Şöyle bir rengi var. İçinde şöyle bir ölçek çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu ölçekle hayvan başı 40 gram. Şimdi şey var zaten. 40 gram alıyoruz. Ben tüm yemi kardıktan sonra üstüne şöyle serpiştiriyorum. Şuraya kadar bir 40 gram atayım. Bir 40 gram daha getireyim. Öyle döneceğiz. Bakalım biraz şunu alayım. Tahminen bakayım. Sizle birlikte evet. Biraz fazla, öbürünü biraz az koruz. Olur biter. Şöyle şunu da serpiştiriyoruz. Şey bir kokusu var. Bu küçüklüğümüzde içtiğimiz bir şurup vardı. Portakal ağrı kesici falan. Hatırlıyor musunuz, biliyor musunuz bilmem de ismini tam olarak çıkaramadım şimdi. Öyle bir kokusu var. Hatta aynı onun gibi bir kokusu var. Ben ilk arabaya koyduğumda o şurubun kokusunu almıştım yani. Emin olabilirsiniz. Size şunu söyleyeyim. İlk gözlemimde hayvanların yeme karşı ilgisini arttırdı. Sağlam kapatayım. Önemli bir malzeme. Aynen. Kalsın şurada. Hayvanların yeme olan ilgisini arttırdı. Yani bence iyi olacak gibi hissediyorum. Yine de bakalım. Eğer iyi olursa ilerideki buzağlarımız için, olacak buzağlarımız için buzağı premiksi varmış. Süt inekler için mega süt falan varmış. Onları da deneriz. Hepinize hayırlı akşamlar.